Herkese merhaba. Bugün sizlere Coslat üzerinde sanal IP tanımlamayı anlatacağım. Sanal IP tanımlaması iki şekilde yapılabilir. İlk olarak bir ara birime aynı alt ağ içerisinden birden fazla IP tanımı yapılması. İkinci olarak bir ara birime farklı alt ağların IP'lerinin tanımlanması. Önce aynı alt ağın içindeki IP tanımlamasına bakalım. Bu işlem için örnek olarak yeni bir arabirim oluşturup yeni bir alt ağ tanımlayacak, bu alt ağ içinden IP tanımlayacağız. Ara birimler sekmesinden yeni ara birime tıklayın. Örneğimiz için WAN 2 olarak tanımlayacağımız COSLAT'ın 4. portunu kullanacağız. COSLAT'ın 4. portu seçiliyken ekle butonuna tıklayın. OPT3 olarak açılan ara birimin üzerine tıklayın. Açılan sayfada etkinleştir kutucuğunu işaretleyin. Açıklama kısmına WAN 2 yazın. IPv4 yapılandırma türünü sabit IPv4 olarak değiştirin. Sayfanın aşağısında IPv4 adresine servis sağlayıcının vermiş olduğu 5.5.5.2 IP'sini yazın. Alt ağ olarak 29'u seçin. Yeni ağ geçidi ekle butonuna tıklayın. Ağ geçidi adını WAN2GV olarak değiştirin. IPv4 ağ geçidi olarak 5.5.5.1 yazın ve ekle butonuna tıklayın. Sayfanın altındaki kaydet butonuna tıklayın. WAN 2 yapılandırması değiştirildi bildirimini gördükten sonra değişiklikleri uygula butonuna tıklayın. Değişiklikler başarıyla uygulandı bildirimini gördükten sonra güvenlik duvarı sekmesinden sanal IP'lere, ardından da ekle butonuna tıklayın. Sanal IP düzenle sayfasında tip olarak IP grubunu seçin. Ara birim olarak WAN 2'yi seçin. Adresler kısmına WAN 2 alt ağımız içinde kalan 5.5.5.3 ile 5.5.5.6 arasındaki IP'leri sanal IP olarak tanımlayabilirsiniz. Örneğimiz için buraya 5.5.5.3 IP'sini yazın. Sağ tarafta alt ağı WAN 2 ara birimindeki alt ağ olan 29'u seçin. Sayfanın aşağısındaki kaydet butonuna tıklayın. Sanal IP yapılandırması değiştirildi bildirimini gördükten sonra değişiklikleri uygula butonuna tıklayın. Değişiklikler başarıyla uygulandı bildirimini gördüğünüzde artık WAN 2 ara biriminde 5.5.5.3 IP'si sanal IP olarak tanımlanmıştır. Artık Dışarıdan iç ağlara bu IP üzerinden yönlendirme yapılabileceği gibi kullanıcıların iç ağlardan internet ortamına bu IP üzerinden çıkması sağlanabilir. Bu farklı bir eğitimin konusu olduğu için şimdi onlara değinmeyeceğiz. İkinci olarak bir ara birimde bulunan IP alt ağlarından farklı bir IP alt ağı verdiğimiz yapılandırmayı inceleyeceğiz. Bu işlem için daha önce 192, 168, 1.1 kesme 24 olarak yapılandırılmış LAN ara birimini kullanacağız. LAN ara birimimize ekleyeceğimiz yeni IP ağımız 192, 168, 5.0 kesme 24 şeklindedir. LAN ara birimimize 192, 168, 5.1 kesme 24 IP'sini sanal IP olarak ekleyeceğiz. LAN ara biriminde herhangi bir şey değiştirmenize gerek yoktur. Güvenlik duvarı sekmesinden sanal IP'lere tıklayın. Açılan sayfada ekle butonuna tıklayın. Sanal IP düzenle sayfasında tip olarak IP grubunu seçin. Ara birim sekmesinden LAN'ı seçin. Adresler kısmına 192, 168, 5.1 yazın ve sağdaki alt ağı 24 olarak seçin. Sayfanın aşağısındaki kaydet butonuna tıklayın. Sanal IP yapılandırması değiştirildi bildirimini gördükten sonra değişiklikleri uygula butonuna tıklayın. Artık LAN arayüzünde ikinci IP ağı olarak 192, 168, 5.0 kesme 24 çalışır hale gelecektir. Coslat üzerinde yapılması gereken diğer ayarlara bakalım. Güvenlik duvarı sekmesinden kurallara, ardından da LAN sekmesine tıklayın. Açılan sayfada izin kurallarında kaynak ve hedef olarak asterisk şeklinde bir kural mevcut ise sorun yoktur. Ancak kaynak kısmında bir tanımlama mevcutsa 192, 168, 5.0 kesme 24 IP ağının internete çıkabilmesi için kural yazılması gerekir. IPv4 kuralında LAN net kaynakta belirtildiği için kuralın içerisine girin. Kaynak kısmını herhangi biri olarak değiştirin ve kaydet butonuna tıklayın. IPv6 kullanılacak ise aynı işlemin onun içinde yapılması gerekir. Lakin şu an kullanılmayacağı için IPv6 kuralını silin. Sayfanın sağ üst kısmında değişiklikleri uygula butonuna tıklayın. Güvenlik duvarındaki izin kurallarını düzenledikten sonra servisler sekmesinden DNS çözümleyiciyi tıklayın. Ağ ara birimlerinde klavyede kontrol tuşuna basılı tutarak fare ile 192, 168, 5.1 ara birimini de seçin. Sayfanın aşağısındaki kaydet butonuna tıklayın. DNS çözümleyici ayarları değiştirildi bildirimini gördükten sonra değişiklikleri uygula butonuna tıklayın. Şimdi Lokaldeki kullanıcılara 192, 168, 5.0 kesme 24'lü A'dan IP verdiğinizde varsayılan ağ geçidi ve DNS olarak 192, 168, 5.1 verildiğinde kullanıcılar internete çıkabileceklerdir.